28 Haziran Pazar gününden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çift taraflı kayıt sistemi çalışacağız. Konuya başlamadan önce sizlerden ricam şudur ki hem bu YouTube kanalının hem de Instagram sayfamızı Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp gibi sosyal medya kanalları aracılığıyla Defterdarlık Uzmanlığı özel sınavına çalışan diğer arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Bir ikincisi de izlediğiniz bu YouTube görüntüleriyle ilgili yoruma takıldığınız veya iyi anlatamadığım hususları belirtirseniz ek videolar çekip sizlerle paylaşabilirim. Şimdi çift taraflı kayıt sistemini çalışalım. Genel Yönetim Muhasebe Yönetmeliği'nin 17. maddesine göre kapsama dahil kamu idarelerinin her türlü muhasebe işlemi çift taraflı kayıt sistemine göre kaydedilir. Şimdi genellikle test sınavlarında bu tarz her türlü, her zaman gibi iddialı cümleler biraz adaylarda tedirginlik yaratır. Ama bu cümle doğrudur. Her türlü muhasebe işlemi çift taraflı kayıt sistemine göre kaydedilir. Peki burada kastedilen nedir? Kastedilen şudur. Örnek veriyorum, Ankara Muhasebe Müdürlüğü'ne 26 Haziran'da gelen Gökhan Bey vezneye yani kasaya 5000 TL tutarında bir tutar yatırdığı zaman 100 kasa hesabı bir varlık hesabı olduğu için ilk borcundan çalışır ve 100 kasa hesabı 5000 TL deriz. Borcundan ve alacağından çalışan hesaplar vardır. Burada ben bu tutarı 5000 TL borcundan çalıştırdığıma göre illaki bir veya birden fazla hesabı da alacağından çalıştırarak bu 5000 TL'lik tutar eşitliğini sağlamam gerek. Biz buna çift taraflı kayıt sistemi deriz. Eğer ki sınavda bu tarz bir kayıt görürseniz bu kayıt tamamen hatalıdır. Çünkü karşılığında çalışan bir veya birden fazla hesap bulunmamaktadır. Bunun uygulamalı örneğini size şöyle göstereyim. 2011 yılı muhasebe uzmanlığı özel sınavındaki 74. soru örnek veriyorum. Burada gördüğünüz üzere A, B, C, D ve D şıkları var. Ve dikkat edin, biz şu sol üstten çalışan 100 kasa, 805 gelir yansıtma hesapları gibi hesaplara borcundan çalışan hesaplar deriz. Yani borcundan çalışmıştır bu hesaplar. Dikkat edin, borcundan çalışan hesapların toplam tutarı 4000 TL iken alacağından çalışan hesapların tutarların toplamı da 4000 TL'dir. İşte bu çift taraflı kayıt sistemidir. Ancak şöyle bir yanlış algı oluşmasın. İlla bu hesabın borcunda 4 tane hesap var diye alacağında da 4 tane hesap olacak diye bir kural yoktur. Örnek veriyorum, burada 100 kasa hesabına 1000 TL yazıp borcunda bir hesap olup alacağında 5 tane hesap olup örnek veriyorum 200 lira, 300 lira, 100 lira gibi birden fazla hesap olabilir.
Buna çok dikkat ediniz. Şimdi gelin devam edelim. Yine genel yönetim muhasebe yönetmeliğinin 17. maddesine göre bir hesaba borç veya alacak kaydedilen tutar başka hesap ya da hesaplara alacak veya borç kaydedilir. Az önce verdiğim örnek, yani illa burada borcunda 4 tane farklı hesap var diye karşılığında 4 tane farklı alacak hesabı olacak diye bir kural yoktur. Her iki tarafın da karşılığında bir veya birden fazla hesap bulunabilir. Birazdan bunu ayrıntılı bir şekilde açıklayacağım. Şimdi muhasebe bilmeyen adaylar genellikle şunları zorlanmaktadır. Biz muhasebeci olarak işte borcundan çalışır, alacağından çalıştı veya bu hesap borç bakiyesi verir, alacak bakiyesi verir gibi ifadeler kullanırız. Peki bu ne demektir? Bu şu demektir. Bazı hesaplar borcundan çalışır. Yani şu sol üst, şu yevmiye kaydının sol üstünden çalışan hesaplara biz borcundan çalışan hesaplar deriz. Sağ alttan çalışan hesaplar ise alacağından çalışan hesaplar deriz. Az önceki örneğe bakacak olursak mesela şu hesaplar dikkat ederseniz daha sol üstte çalıştıkları için buna borcundan çalışmış hesaplar derken 600 gelirler hesabı, 800 bütçe gelirler hesabı gibi yevmiye kaydının sağ altında çalışan hesaplar ise alacağından çalışmış hesaplar deriz. Burada temel kural şudur, hemen söyleyeyim ki bu da test sınavlarında sorulmaktadır sözel olarak. 100 kasa hesabı gibi ilk borcundan çalışan bir hesap dönem sonunda ya borç bakiyesi verir ya da hiç bakiye vermez. Aynı şekilde 330 alınan depozito ve teminatlar hesabı gibi ilk alacağından çalışan bir hesap da dönem sonunda ya alacak bakiyesi verir ya da bakiye vermez. Yani kastettiğim şudur: bir hesap ilk borcundan çalışıyorsa ya borç bakiyesi verir ya da bakiye vermez. İlk alacağından çalışıyorsa dönem sonunda ya alacak bakiyesi verir ya da bakiye vermez. Şimdi gelin devam edelim. Hangi hesaplar borcundan, hangi hesaplar alacağından çalışır? Buna bakalım. Şimdi dün göstermiştim. Bizim hesaplarımız, yani merkezi yönetim hesap planı, aktif hesaplar ve pasif hesaplar. Bunlar bilanço hesaplarıydı. Bilanço hesaplarımız nelerdi? Bir, dönen varlıklar, iki, duran varlıklar. Bunlar bilançonun aktif tarafını oluşturuyorlardı. 3, kısa vadeli yabancı kaynaklar ki bu pasif bilançonun pasif tarafının ilk ana hesap grubuydu. 3 kısa vadeli yabancı kaynaklar, 4 uzun vadeli yabancı kaynaklar ve 5 öz kaynaklar. Bunlar bilanço hesaplarımızdı. Peki bilançoyu dün canlı görmüştük. Tekrar görelim. Mesela bu bir 2018 yılı Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın bilançosudur. Gördüğünüz üzere şurada bir T vardır. Biz muhasebeciler bunu çok kullanırız. Şurayı bir T olarak düşünebilirsiniz. Bakın şurası Şurası bir T'dir bizim için. Biz bu T'nin sol tarafına borçlu deriz. Borç. Sağ tarafına da alacaklı deriz. Burada şu dönen varlıklar ve duran varlıklar, bakın dönen varlıklar ve duran varlıklar, düzenleyici hesaplar hariç olmak üzere. Düzenleyici hesaplar neydi? Şöyle 103 verilen çekler ve gönderme emirleri gibi yanında eksi işareti olan aktifi düzenleyici hesaplar hariç olmak üzere ilk borcundan çalışırlar ve bu yüzden ya borç bakiyesi verirler ya da bakiye vermezler. Bunlar bilançonun aktif tarafını oluşturur. Diğer taraftan üçlü, dörtlü ve beşli hesapları da görüyorsunuz. Bunlar da bilançonun pasif tarafını oluşturuyor. Bu yüzdendir ki 100 kasa hesabı gibi düzenleyici olmayan varlık hesapları, dönen veya duran varlık fark etmez, ilk borç tarafından çalışırlar. Şimdi gelin bunu göstereyim size. 100 kasa hesabı, 250 binalar hesabı gibi varlık hesapların işleyiş mantığı hep aynıdır. Aktifi düzenleyici hesaplar hariç. 100 kasa hesabı, 252 binalar hesabı gibi varlık hesaplarında artış olduğunda ilk borcuna yazılır. Mesela 100 kasa hesabına 5000 TL tutarında vezneye bir para yatırıldıysa vatandaş tarafından 100 kasa hesabının borcuna yazılır. Tam tersine bunlarda bir azalış olduğu zaman da bunlar alacağı yazılır. Örnek veriyorum. Uludağ Üniversitesi kendisine yeni bir hizmet binası satın aldığı zaman varlığımıza, yani binamıza bir artış olduğu için 252 binalar hesabı borcundan çalıştırılır. Fakat ilerleyen tarihlerde Uludağ Üniversitesi bu binasını sattığı zaman ise artık varlığında bir azalış olduğu için 252 binalar hesabı alacağından çalıştırılır. Lütfen hesap planları çalışırken bu hususlara dikkat ediniz. Peki ben size ne dedim? Aktifi düzenleyici hesaplar hariçtir. Şunu unutmayın. Düzenleyici hesaplar sadece bilanço hesaplarına mevcuttur. Yani birli, ikili, üçlü, dörtlü ve beşli hesaplarda mevcuttur. Yani 6 faaliyet hesapları veya 8 bütçe hesapları veya 9 nazım hesaplarda düzenleyici hesap diye bir hesap kavramı yoktur. Düzenleyici hesap kavramı sadece bilanço hesaplarına haizdir. Aktifi düzenleyici hesaplar şunlardır. Ben burası size toplu olarak verdim. Bunları lütfen ezberleyin. Sınavlarda bazen size aşağıdakilerin hangisi aktifi düzenleyici bir hesaptır veya değildir tarzı sorular gelmektedir. Bu hesapların hepsi aktifi düzenleyici hesaplardır ve bulundukları grubun, yani aktif grubun tam tersi mantıkla çalışırlar. Bu ne demektir? Normal şartlarda varlıklarda bir artış olduğu zaman, yani ilk borcundan çalışırken bu hesaplar ilk alacağından çalışırlar. Bu yüzden de aktifi düzenleyici hesaplar dönem sonunda ilk alacağından çalıştıkları için ya alacak bakiyesi verirler ya da bakiye vermezler. Şimdi gelin bu sefer de Aktif hesaplar yerine pasif hesapların işleyiş mantığına bakalım. 333 emanetler hesabı, 404 tahviller hesabı gibi kaynak hesapların işleyiş mantığı. Kaynak hesaplarımız neydi? Artık biliyoruz, bilançonun pasif tarafını oluşturan 3 kısa vadeli, 4 uzun vadeli yabancı kaynaklar ise 5 öz kaynaklar hesap grubuydu. Bunlarda ise tam tersini düzenleyici hesaplar hariç ilk alacaklarından çalışırlar. Yani artışlar alacağına yazılır. Azalışlar ise borcuna çalışır. Bu yüzden 333 emanetler hesabı, 404 tahviller hesabı gibi kaynak hesapları normal şartlarda ilk alacağından çalıştıkları için dönem sonunda ya alacak bakiyesi verirler ya da hiç bakiye vermezler. Bunun da istisnası pasifi düzenleyici hesaplardır. Az önce de demiştik, düzenleyici hesaplar bulunduğu grubun tam tersi mantıkla çalışırlar. Bu yüzden şu gördüğünüz 4 tane pasifi düzenleyici hesap ilk borcundan çalışırlar. Bu yüzden de dönem sonunda ya borç bakiyesi verirler ya da bakiye vermezler. 4 tane hesap dedim, dikkat edin. Burada 308 ve 408 var. 3 neydi? Kısa vadeli yabancı kaynak. 408 ise uzun vadeli bir yabancı kaynak olduğunu gösteriyordu ki az önceki bilançoya tekrar dönelim. Dikkat ederseniz burada gördüğünüz gibi 320 bütçe emanetleri hesabı bakiye vermiştir. Burada şu algı oluşmasın sakın. Bilanço hesapları 1'den 5'e kadar, 591 dönem olumsuz faaliyet sonucu hesabına kadar olan hesaplardır. Ama dün de belirtmiştim, tekrar belirteyim. 6 faaliyet hesapları, yani 600 gelirleri hesabı gibi 6 ile başlayan hesaplar ile 800 bütçe gelirleri hesabı gibi 8 ile başlayan bütçe gelir hesapları asla kesin mizanda bakiye vermezler. Dün yine belirtmiştim, bugün yine üzerine vurguluyorum. 5 tane temel mali tablo vardı. Bu temel mali tablolar arasında kesin mizan yoktur. Kesin mizan bir temel mali tablo değildir. Mizan bir cetveldir. Lütfen bu hususa dikkat ediniz. Şimdi gelin devam edelim. Pasifi düzenleyici hesaplarında işleyiş mantığını öğrendik. Peki toplu olarak baktığımız zaman hesaplar ilk borcundan mı çalışır, alacağından mı çalışır? Nasıl bir mantık oturtmamız gerekiyor? Çünkü tekrar göstereyim size şurada. 100 kas hesabından başlayıp bakın 6 sayfa 999 diğer nazım hesaplar karşılığı hesabına kadar giden onlarca hesap var. Bunların daha önceden muhasebe eğitimi görmemiş biri ezberlemekte hangisi ilk borçtan çalışacak, hangisi ilk alacaktan çalışacak belki sıkıntı yaşayabilir ama bu anlatacağım husus çok fazla yardımcı olacaktır. Gelin şimdi toplu şekilde bakalım.
100 kasa hesabı, 252 binalar hesabı gibi varlık hesabı, varlık hesapları, aktifi düzenleyici hesaplar hariç. Bunlar ilk borcundan çalışırlar. Pasifi düzenleyici hesaplar, bu dördü ilk borcundan çalışırlar. Diğer taraftan faaliyet hesaplarına gelelim. 610 indirim iade ve iskonto hesapları, 630 giderler hesabı ilk borcundan çalışırlar. 810 bütçe gelirlerinden red iadeler hesabı ile 830 bütçe giderleri hesabı ilk borçlarından çalışırlar. Az önce demiştim, tekrar diyorum. Bu hesaplar dönem sonunda kesin mizanda bakiye vermezler. Çünkü bu 4 hesap yıl sonunda belli bir hesaba aktarılarak kapatırlar. Lütfen bu bilgi aklınızda bulunsun. Dediğim gibi bu hesaplar ilk borcundan çalışırlar. Peki ilk alacağından çalışan hesaplar nelerdir? Şimdi gelelim biraz. Şimdi ise ilk alacağından çalışan hesaplara bakalım. Az önce de belirttiğim gibi 333 emanetler, 404 tahviller hesabı gibi bilançonun pasif tarafında yer alan ve düzenleyici olmayan bir de 500 net değer hesabı ile 511 muhasebe birimleri arası işlemler hesabı hariç diğer 3, 4 ve 5 ile başlayan hesaplar ilk alacağından çalışırlar. Bunu biliniz. Bir ikincisi aktifi düzenleyici hesaplar. Az önce belirtmiştim. Şunların hepsi aktifi düzenleyici hesaplardır. Bunlar da ilk alacaklarından çalışırlar. Burada şu kısa bilgiyi size verebilirim. Dikkat ederseniz 257, 268, 278 ve 299 aslında birer amortisman hesabıdır. Yani şunu diyebiliriz. Bütün amortisman hesapları birer aktifi düzenleyici hesaptır ve bu yüzden ilk alacaklarından çalışırlar. Diğer taraftan 600 gelirler hesabı, 800 bütçe gelirleri hesabı ve 835 gider yansıtma hesabı da ilk alacaklarından çalışırlar. Bu yüzden dönem sonlarında ya alacak bakiyesi verirler ya da bakiye vermezler. Şimdi hangi hesapların ilk borcundan ve ilk alacağından çalıştıklarını öğrendik. Sadece 1'den 8'e kadar olanlara baktık. Nazım hesaplar kaldı. Nazım hesapları da size şöyle bir kısa bilgi verebilirim. Gördüğünüz üzere nazım hesaplar 900 ile başlayıp 999'a kadar gidiyor. Bir istisnası hariç, onu ilerleyen videolarda size söyleyeceğim. Örnek veriyorum, 910 alınan teminat mektupları hesabı, 911 alınan teminat mektupları emanetler hesabı. İlk gelen rakam yani 910 borcundan çalışır. Sonra gelense aslında bu çift taraflı kayıt sisteminden dolayı, yani 910'a ben zaten kayıt yapmak istiyorum. Diyelim ki 10.000 TL'lik bir teminat mektubu aldım. 910 alınan teminat mektupları hesabına borç yazdım. Bunun alacağına bir şey yazmam gerek. Aslında şu ikinci gelen hesaplar birinci gelen hesaplara göre biraz daha düzenlenmiş hesaplardır. O yüzden şu 911 daha sonra geldiği için alacağından çalışır. Gelin diğerine bakalım mesela.
912 kişilere ait menkul kıymetler hesabı. Demek ki diğerini 913 kişilere ait menkul kıymet emanetler hesabı. O zaman ilk 912 borcundan çalışacak. 913 ise alacağından çalışacak. Daha önce de belirttiğim gibi sakın bu hesap planını çalışırken veya kaynak kitaplardan sınava çalışırken 912'ye borç, 913'e alacak diye ezberlemeyiniz. Çünkü sınavlarda size bazen şu hesap kodları verilmiyor. 912 veya 913 verilmiyor. Sadece size hesabın adı verilerek kayıt veriliyor. Burada aday hesabın adını bilmediği için sınav esnasında çok büyük sıkıntı yaşıyor. Lütfen bu hususa dikkat edin. En son gelin bakın 998 diğer nazım hesaplar hesabı, 999 diğer nazım hesaplar karşılığı hesabı. O zaman ilk önce 998 hesap borçtan çalışacak, 999'da alacağından çalışacak. Böylelikle bir dönem varlıklardan 9 nazım hesaplar ana hesap grubuna kadar bütün hesapların işleyiş mantığını temel anlamda anlatmış bulunuyoruz. Şimdi gelin isterseniz bir örnek soru eşliğinde buna bakalım. Ankara Muhasebe Müdürlüğü'ne gelen banka hesap özet cetveline göre 26 Haziran 2020 tarihinde Ankara Muhasebe Müdürlüğü'nün banka hesabına 1000 TL tutarında geçici teminat, 1500 TL tutarında niteliği belli olmayan para. Yani burada kastedilen şudur. Ankara Muhasebe Müdürlüğü'nün hesabına para yatmış ama parayı yatıran vatandaş herhangi bir açıklama yapmadığı için bu para kişi borcu mudur, bütçe geliri midir, geçici teminat mıdır, ne olduğu o an belli değildir. 1500 TL tutarında niteliği belli olmayan para ile 2500 TL tahakkuksuz, yani bir diğerde işte tahakkuku tahsiline bağlı idari para cezası yattığı tespit edilmiştir. İlerleyen videolarda anlatacağım. Hazinenin veya herhangi bir idarenin iki türlü geliri vardır. Bu gelirlerden bir kısmı tahakkukludur, bir kısmı ise tahakkuksuzdur. Eğer ki size sınavda tahakkuksuz veya tahakkuku tahsiline bağlı derse bu tarz sorularda 120 gelirlerden alacaklar hesabını kullanmayın. Bunu şimdilik not edin. İlerleyen videolarda ben size ne demek istediğini anlatacağım. Ama burada şunu bilin. Mesela gelir vergisi, motorlu taşıtlar vergisi, veraset ve harçlar vergisi gibi bazı vergiler tahakkuka bağlı vergilerdir. Örnek veriyorum, bizim belediyelere ödediğimiz emlak vergileri. Çünkü önceden ödenecek tutar bellidir. Belediye diyelim ki benden 2020 yılı için 300 TL alacağını hesaplamıştır ve bunu kayıtlarında tahakkuk ettirir. Ancak bazı idari para cezaları, bazı gelirler tahakkuka bağlı değildir. Biz bunlara da tahakkuksuz veya tahakkuku tahsiline bağlı deriz. Lütfen bu kavramlara şimdilik dikkat edin. Şimdi geldim, bunun kaydını yapacağım.
Ankara Muhasebe Müdürlüğü'nün banka hesabında toplamda yani 1000 TL, 1500 TL ve 2500 TL toplamda 5000 TL'lik bir artış olduğu için varlık hesabı olan 102 banka hesabı gördüğünüz üzere bir düzenleyici hesap değildir. Çünkü yanında eksi işareti yoktur. Varlık hesaplarında o zaman mantığımız, kuralımız neydi? Varlık hesaplarında bir artış olduğu zaman ilk borcuna yazılırdı. Peki borcuna, borçlu dememiz ne demekti? Şu sol üst tarafa yazılan rakamlardı. Burada bazı adaylar şuna takılıyor. Yani burada kullandığımız borçlu alacaklı ifadeleri bizim gündelik hayatta kullandığımız borçlu veya alacaklı ifadesi değil. Yani burada şey diyebilirsiniz. Banka hesabımıza 5000 TL yattığı için biz niye borçlu oluyoruz? Yani varlığımızda bir artış yok mu? Bu tamamen kullanılan bir terimdir. Siz borçlu veya alacaklı terimleri yerine başka ifadeler kullanabilirsiniz. Ama şunu muhakkak bilin. Bir hesap borcundan çalışıyor veya borçludur dediğimiz zaman şu sol üst tarafı anlayın. Eğer ki size bir hesap alacağından çalışıyor, alacak bakiyesi verdi vesaire denilse de şu hesaplarda olduğu gibi biraz daha sağ altta çalışan hesaplar olduğunu lütfen anlayın. Şimdi sorumuza bakalım. Toplam yatan 5000 TL banka hesabımıza. Bazı adaylarda da şu yanılgı vardır. Sanki bir muhasebe müdürlüğünün veya muhasebe biriminin banka hesabına veya veznesine yatan her para illaki bütçe geliridir. Hayır, değildir. Burada her ne kadar banka hesabımıza 5000 TL yatsa da bunun 1000 TL'si geçici teminattır. O yüzden kısa vadeli bir hesap olan, ki bunun uzun vadelisi de vardır, 330 alınan depozito ve teminatlar hesabına yazılır ve bütçe hesaplarıyla, bütçe hesapları dediğimiz neydi? Hemen gelin bakalım canlı canlı. Bütçe hesaplarıyla biz neyi kastediyorduk? 8'li ana hesap grubunu. İşte 800 bütçe gelirleri hesabı vardı. 830 bütçe giderleri hesabı vardı. Ama bu yatan para henüz hazineye veya idareye ait olmadığı için 800 bütçe gelirleri hesabını yazamam. Çünkü diyelim ki bu istekliğin üzerinde ihale kalmazsa idare edecek ki bu 1000 TL'yi yatıran kişiye tekrar iade edin. O yüzden bu paranın henüz bana ait olup olmadığı, yani hazineye ait olduğu belli olmadığı için, hazineye ait olmadığı için bütçe hesaplarıyla ilişkilendiremem. Gelelim 1500 TL'ye. Burada yatırılan 1500 TL'nin niteliği belli değildir. O yüzden 333 emanetler hesabını aldım ve orada bekletiyorum. Dikkat ederseniz bu 1500 TL'yi de ne yapmadım? Bütçe gelirleri hesabıyla ilişkilendirmedim. Çünkü bu emanete yatan paranın ne olduğu henüz belli değil. Belki vatandaş bir dahaki gün gelecek ve diyecek ki ben o 1500 TL'yi teminat olarak yatırmıştım.
O yüzden henüz ne olduğu belli olmadığı için bunu da emanet hesabı aldım ve bütçe hesaplarıyla ilişkilendirmedim. Şuna dikkat edin. 330 alınan depozito ve teminatlar hesabının uzun vadelisi bulunmasına rağmen 333 emanetler hesabının 433 emanetler hesabı gibi bir uzun vadeli hesabı bulunmamaktadır. Sınavlarda ise bazen hangisinin uzun vadelisi vardır veya yoktur diye sormaktadır. Tek hesap planı çalışırken bu tarz notlar lütfen alınız. Geldik son olarak 2500 TL tahakkuksuz tahsiline bağlı idari para cezası tahsilat yapılmış. Diyelim ki İstanbul Beyoğlu'nda gece alkol kullandığı için Teoman Bey'e 2500 TL idari para cezası yatırılsın ve bu idari para cezası tahakkuksuz, yani tahakkuk tahsiline bağlı olsun. Teoman Bey bu tutarı bir dahaki gün Ankara Muhasebe Müdürlüğü'nün hesabına veya Beyoğlu Mal Müdürlüğü'nün hesabına yatırdığı zaman bu artık bir bütçe geliri olduğu için, çünkü idari para cezası olduğu belli. Bütçe geliri olduğu için biz bunu ne yapmamız gerek? Bütçe hesaplarıyla ilişkilendirmemiz gerek. Burada tahakkuksuz, yani tahakkuku tahsiline bağlı olduğu için az önce demiştim, 120 gelirlerden alacaklar hesabı kullanılmaz. 600 gelirler hesabı ve 800 bütçe gelirleri hesabı kullanılarak bütçeye gelir kaydedilir. Burada dikkat ederseniz şu yukarıdaki örnekte hani ilk borcundan mı çalışır, alacağından mı çalışır? Burada 805 gelir yansıtma hesabını vermemiştim. Şimdilik şunu bilin. 805 gelir yansıtma hesabı eğer 800 bütçe gelirleri hesabı ilk alacağından çalışır. Bunu biliyoruz. 800 bütçe gelirleri hesabının olduğu durumlarda 805 gelir yansıtma hesabı normal şartlarda ilk borcundan çalışır. Diğer taraftan şimdi burada size iki tane hususu belirteceğim. Genel yönetim muhasebe yönetmenine çalıştığınız zaman muhasebenin temel kavramları diye bir kısım göreceksiniz. O muhasebenin temel kavramlarından ikisi belgelendirme ve parayla ölçülme kavramıdır. Belgelendirme şudur. Bütün muhasebe kayıtları gerçek durumu yansıtan ve usulüne uygun olarak düzenlenmiş belgelere dayandırılır. Mesela biz burada ne dedik? Ankara Muhasebe Müdürlüğü'ne gelen banka hesap özet cetveline göre. Ankara Muhasebe Müdürlüğü'ndeki personel bu muhasebe işlem fişi kaydını yaptıktan sonra bunun altına kanıtlayıcı belge olarak neyi bağlayacak? Banka hesap özet cetvelini bağlayacak ki ileride herhangi bir denetime maruz kaldıkları zaman bu kayıtları neye göre yaptığınız diye sorulduğu zaman denilecek ki biz bunları banka hesap özet cetveline göre yaptık. Bir ikincisi, muhasebe kayıtlarına dikkat ederseniz ben burada mesela 5000 deyip bıraktım veya gelin tekrar şu 2011 yılındaki muhasebe uzmanlığı sorusuna bakalım. Mesela hep 1000 1000 1000 denmiş veya 2019 yılı iç denetçilik sertifika sınavı, bakın burada 30.000 denmiş. Burada kullanılan bütün tutarlar ulusal para birimimiz olan Türk lirası cinsidir.
Burada özellikle size şöyle 5000 TL diye yazılmaz. Çünkü muhasebenin temel kavramlarından olan parayla ölçülme kavramına göre parayla ölçülebilen ekonomik olay ve işlemlere ilişkin muhasebe kayıtları ortak ölçü olarak ulusal para birimiyle yapılır. Şunu belirteyim, ben size ilerleyen videolarda anlatacağım ama diyelim ki Ankara Muhasebe Müdürlüğü'nün veznesine 1000 dolar yatırıldığı zaman diyelim ki dolar kuru 7 TL olsun. Muhasebe kaydı 1000 dolar diye, yani şuraya örnek veriyorum. Şuraya hemen size bir kayıt yapayım. Diyelim ki 1000 dolar yatırıldı. Burada 105 döviz hesabımız diye bir döviz hesabı kullanılacak. Bunu anlatacağım size. Convertible bir paraya yattığı için 100 kasa hesabına, yani convertible bir döviz yattığı için 100 kasa hesabı yerine 105 döviz hesabı ile ilişkilendireceğiz. Diyelim ki 1000 dolar yatmıştı. Dolar kuru 7 TL idi. Buraya gelerek 1000 dolar şeklinde bir kayıt yapılamaz. Bu hatalıdır. Çünkü bütün kayıtlarımız ulusal para birimiyle yapıldığı için 1000 dolar yerine doların o günkü karşılığı diyelim ki 1 dolar 7 TL, 1000 dolar çarpı 7 TL, 1000 dolar 7000 şeklinde kayıt yapılır. Bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.